Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti dizisinin son bölümünü inceleyeceğim. Bölümde yaşanan olaylar hem şaşırtıcıydı, hem de izleyiciyi derin bir meraka sürükledi. Bu bölümde özellikle aileler arasındaki gerilim yeniden yükseldi. Karakterlerin aldığı kararlar ilişkileri tamamen değiştirdi. Bazı sahnelerde duygusal anlar öne çıkarken, final sahnesi izleyiciyi adeta ekrana kilitledi. Bence bu bölümde senarist izleyiciyi şaşırtmak için güçlü bir dramatik etki yaratmış. Karakterlerin davranışları tamamen yeni bir döneme işaret ediyor. Özellikle başrol karakterin kararı, gelecek bölümlerde büyük bir çatışmanın habercisi olabilir. Yeni fragmanda oldukça heyecan verici sahneler var. Aileler arasında daha büyük bir tartışmanın yaşanacağı görülüyor. Ayrıca fragmanın son dakikasındaki sahne, tüm hikayeyi farklı bir yöne çevirebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti ile ilgili yeni bölüm incelemeleri için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.